Yolculuk uzun ve tehlikeli olabilir. Dikkatli olun. Merak etmeyin efendim. Gereken yapılacaktır. Allah'ın bereketi ve nuru üzerinize olsun. Bu videoda Hazreti Abdullah İbn Abbas'ın hayatını anlatacağız. Sahabelerimizin hayatını başka kardeşlerimize ulaşması için videomuzu beğenip yorum yaparsanız daha çok kardeşimize ulaşır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden üç sene önceydi. Amcası Hazreti Abbas'ın evinde bir şenlik vardı. Bir oğlan çocuğu dünyaya gelmişti. Çocuğu Resulullah'a götürdüler. Nur topu çocuğu kucağına alan kainatın efendisi ona Abdullah ismini verdi. Ağzına biraz hurma ezmesi koydu ve dua buyurdu. Küçük Abdullah, Peygamber Efendimizin ailesinin bir ferdiydi. Teyzesi Hazreti Meymune, Resulullah'ın mübarek hanımlarındandı. Bu sebeple Hazreti Abdullah, Efendimizin evine sık sık gider, ondan ders alırdı. Resulullah ile birlikte geceleri ibadet eder, hizmetini görürdü. Çalışkanlığıyla, pratik zekasıyla ve doğruluğuyla Peygamberimizin sevgisini kazanmıştı. Hazreti, Peygamber Abdullah'ın bir alim olarak, mükemmel bir sahabi olarak yetişmesini istiyor. Her vesileyle ders veriyor eğitiyordu. Hazreti Abdullah bir defasında peygamberimizin arkasında namaz kılarken biraz uzakta durmuştu. Aynı hizada namaz kılmanın Resulullah'a saygısızlık olacağını düşünüyordu. Peygamberimiz başından hafifçe tutup sağına çekti, tek kişi olduğundan cemaatin imamın sağında durması gerektiğini söyledi. İbni Abbas rahmetullahi aleyh devamlı olarak Resulullah ile birlikte bulunurdu. Bir gün yine birlikteydiler. Resulullah'ın terkisine binmişti. Peygamberimiz ona, "Delikanlı, sana bir şeyler öğreteyim." dedi ve şöyle buyurdu. "Sen Allah'ın emir ve yasaklarına riayet et ki onun yardım ve inayetini daima yanında bulasın. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Bir yardım dileyeceğin zaman Allah'tan yardım dile ve şunu da bil ki bir konuda yardım etmek maksadıyla bütün millet bir araya gelse, Allah'ın senin için takdir etmiş olduğundan öte bir yardımda bulunamazlar. Sana zarar vermek maksadıyla hepsi bir araya gelseler, yine Allah'ın senin hakkında takdir ettiğinden öte bir zarar veremezler. Kalemler kaldırılmış, sahifeler kurumuştur meydana gelecek her şey. Önceden tespit ve takdir olunmuştur. Resulullah vefat ettiğinde Hz. Abdullah 14-15 yaşlarında bir gençti. Fakat Resulullah'tan aldığı dersler ve Kur'an sayesinde hadis ilminde bir derya olmuştu. Bunda Peygamberimizin kendisini kucaklayıp Allah'ım ona kitabının tefsirini ve hikmeti öğret. Allah'ım onu dinde ince anlayış sahibi kıl şeklindeki mübarek dualarının hissesi vardı. Diğer taraftan Hazreti Abdullah Peygamberimizin vefatından sonra alim sahabilerden dersler aldı. Bu hususta yılmadan, usanmadan gayret gösterdi. Neticede İbn Abbas rahmetullahi aleyh ilmin en yüce mertebelerine çıktı. Yaşının küçüklüğüne rağmen büyük ilmi meclislere katılır, en zor meseleleri hallederdi. Sahabiler arasında Kur'an tercümanı, hadis denizi unvanıyla anılıyordu. Abdullah bin Abbas'ın ders halkası meşhurdu. Onun sohbet meclisleri zengin ve bereketliydi. Genç ihtiyar herkes katılır. Hazreti Abdullah'ın ilminden istifade ederdi. Sohbetinin iki hususiyeti vardı. Derin ilim ve takva. Hazreti Abdullah'ın ilim meclislerinde bu ikisi birleşmişti. İhlasla anlatırdı. Herkesin anlayabileceği şekilde açık konuşurdu. Herkes dikkat kesilerek can kulağıyla dinlerdi. Hazreti Abdullah'ın ilmine herkes hayrandı. O ise bu nimeti bana veren Yüce Allah'tır. Resulullah benim için ilim ve hikmet niyazında bulundu, Cenabı ı Hak da ihsan etti derdi. Gurura kapılmazdı. Kendisinden büyük yaşlı sahabilere saygıda kusur etmezdi. Bir seferinde Zeyd bin Sabit ata binerken orada bulunan Hazreti Abdullah atın üzengisini tuttu. Hazreti Zeyd dedi, Ey Resulullah'ın amcaoğlu, rica ediyorum bunu yapma. Beni mahcup ediyorsun dedi. Hazreti Abdullah, biz alimlerimize böyle davranmakla emrolunduk diye karşılık verdi. Hazreti Zeyd dayanamayarak, Hazreti Abdullah'ın elini öptü ve biz de Ehli Beyt'e böyle davranmakla emrolunduk diye karşılığını verdi. Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in ilmi danışmanlığını yapardı. Hazreti Ömer kendisine gelen ilmi meseleleri havale ederek "Bunu ancak sen halledersin." der ve halletmesini isterdi. Hatta bir defasında hiç kimseden tatminkar bir cevap alamayan Yemenli bir zatın Hazreti Abdullah'tan doyurucu cevap almasından dolayı Hazreti Ömer çok sevinmiş ve "Şahitlik ederim ki Abdullah Peygamberimizin evinde yetişti demişti. Bu sebeple kendisine gelen zor meseleler için Abdullah bu meseleleri daha iyi bilir derdi. Hazreti Abdullah Hicret'in 27 senesinde Abdullah bin Şerh ile Afrika fetihlerine katıldı. Afrika kralı Cercir ile karşılaşmıştı. Cercir kendisine birçok sual sormuş. Hazreti Abdullah da cevaplarını vermişti. Kral bu yüzden kendisine Arap dâhisi tabirini kullanmıştı. Hazreti Abdullah daha sonra Basra valiliği yaptı. Orada da ilmi sohbetlerine ara vermedi. Daima Müslümanlara faydalı olmak için çalıştı. Hatta Hazreti Abdullah'ın Basra'da vali iken, Ramazan'da gece tedrisatı tatbik ettiği rivayet edilmektedir. Ramazan'ın sonunda bu tedrisata devam edenleri birer fakih, dini iyi bilen insanlar haline getirdi. Hazreti Abdullah'ın faziletini ilminin derinliğini dile getiren birçok alim vardır. Bunlardan Ebu Uleyh şöyle der. Yetmiş sahabinin üzerinde fikir beyan edip de halledemediği bir meseleyi Hazreti Abdullah bin Abbas'ın hallettiğini gözlerimle gördüm. Ubeydullah bin Abdullah Hazretleri ise İbni Abbas'ın ilmiyle ilgili olarak şunları söyler. İbni Abbas'ın bazı vasıfları diğer sahabilerden üstündü. O geçmişi iyi bilirdi görüşüne başvurulan meselelerde içtihat ederdi. Halimdi, İzzet ve ikram sahibiydi. Ben Resulullah'ın hadislerini ondan daha iyi bileni görmedim. Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın verdiği hükümleri ondan dahi iyi bileni görmedim. Görüşlerinde ondan daha isabetli olanı da tanımıyorum. Tefsir ve fıkıh ilmindeki derin bilgisine herkes hayrandı. Bir gün fıkıhtan bir gün tefsirden bahsederdi. Bir gün geçmiş savaşları anlatır. Bir gün Arap tarihinden bahsederdi. Onun ilmi tükenmek bilmezdi. Yanında oturup da ilmi üstünlüğünü kabul etmeyen alim görmedim. Müslümanları daima helal kazanca teşvik ederdi ve şöyle derdi: Allah'ın farz kıldığı meseleleri yerine getirin. Allah hakkını ihmal etmeyin. Allah herkesin rızkını helal kazançtan vermiştir. Mümin sabrederse rızkı ayağına gelir. Helal rızıkla yerinmezse, helal rızkı kafi gelmez, harama girer. i̇bn Abbas ilim ve alimle ilgili olarak da şöyle derdi. Eğer ilim sahipleri ilmi hakkıyla öğrenseler, ilimlerin gereğini yapsalardı, mutlaka Allah, melekler ve salih kimseler kendilerini severlerdi. İnsanlar da onlara saygı duyarlardı. Fakat alimler ilimlerini dünya menfaati elde etmek için kullandılar. Bu sebeple Allah kendilerine gazap etti. İnsanlar nazarında da küçük düştüler. Hazreti Abdullah 1660 hadis rivayet ederek en çok hadis rivayet eden 7 sahabiden 5.si oldu. Rivayet ettiği hadislerden birkaçı şu mealdedir. Kardeşinle münakaşa etme. Aşırı bir şekilde de şakalaşma yerine getiremeyeceğin vaatte bulunma, doğru yol, güzel davranış ve iktisat peygamberliğin 25 vasfından biridir. Bidatını terk edinceye kadar bidatçı kimsenin amel ve ibadetini Cenab-ı Hak kabul etmez. Resulullah Aleyhisselam ve Selam hayır yapma hususunda insanların en cömerdiydi. En cömert olduğu ayda Ramazan ayıydı. Cebrail Aleyhisselam her sene Ramazan ayında Resulullah ile buluşur, ta ayın sonuna kadar Resulullah ona Kur'an'ı arz eder, dinletirdi. Cebrail ile buluştuğu zaman Resulullah hayır yapmakta, esen rüzgardan daha cömert olurdu. Kıyamet günü insanlar arasında en çok pişman olacaklardan biri, dünyadayken ilim öğrenme imkanına sahip olduğu halde öğrenmeyen kimsedir. Diğeri de ilim öğrenmiş, fakat kendisi dışında herkes bu ilimden faydalanmıştır. Ömrünün sonlarına yaklaşan Haret Abdullahi, çok üzen hadis Kerbela vakasıydı. Peygamberimizin torununa yapılan o hunharca muamele Hazreti Abdullah'ı can evinden yaralamıştı. Yaşlı kalbini hüzne boğmuştu. İçi yanarak ağlamıştı. Sonradan göz nimetini de kaybeden Hazreti Abdullah bu haline şükrederdi. Allah gözümden ışığı aldı. Fakat kalbim ve dilim nursuz kalmadı. Derdi. Hazreti Abdullah hicretin 108 senesinde dünya hayatına gözünü yumdu. Yüce Mevlasına ve sevgili peygamberimize kavuştu. Onun sık sık tekrarladığı bir duası da şu idi. Allah'ım beni kanaatkar kıl. Verdiklerini benim için hayırlı eyle. Bilmediklerimden benim için hayırlı olanları bana ver. Kanalımıza abone olup Yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.